300 soru çözmüş oldum. Şimdi ben bugün deneme yapacağım. Gerçekten çok çok heyecanlıyım. İpek ile ders çalışacağız. Selam herkese, ben Zara, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 15 tatil, daha doğrusu 21 tatilin ikinci haftasıyla ilgili bir video çekiyorum.
I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home.
İkinci hafta ve gerçekten inanmıyorum. 4 ay kalmış. Büyük ihtimalle bütün 8'ler biliyordur. Tonguç'un ilk tekrar LGS kampına katılacağım. Gerçekten çok çok heyecanlıyım. Ben dün yurt dışındaydım ve dün yolculuktaydım. Bu yüzden hiçbir şekilde ilk gün Türkçeydi sanırım. Türkçeyi hiçbir şekilde yapamadım. Bu da aslında iyi bir şey aynı zamanda. Çünkü Tonguç videolarını 5'te yüklüyor her gün konu anlatımlı videolarını. Ve ben biraz daha erken yapmak istiyorum. O yüzden bu da aynı zamanda biraz iyi bir şey. Bugün yine yolculuktaydım sabah. Bu yüzden hiçbir şey yapamadım. Yeni başlıyorum derslere yazık ki. İsterseniz şimdi bunun içinde ne var bir bakalım. Ben bunu açmaya başladım. Evet. Şöyle açalım. Çok heyecanlıyım. Şimdi ilk olarak gördüğünüz gibi içinden 3 tane kitabımız çıkıyor. İlk olarak artık netler artıyor ana denemeleri. Bunun içinde 4 tane deneme var ve bu denemeleri ikinci hafta çözeceğiz bu Tonguç programının. Sonrasında Türkçe ve matematik biliyorsunuz LGS'nin en önemli konuları. Burada yeni nesil Türkçe ve matematik soru bankası var. Bence böyle yapmaları gerçekten çok iyi olmuş. Çünkü ayrı bir kitap yapmaları daha güzel olmuş ve daha ayrıntılı. Sonrasında asıl ana kaynağımız bu gördüğünüz gibi ilk tekrar LGS tüm dersler birinci dönem konularını içeren kitap. Ve bunda da her ders içeriyor. Türkçe, fen, matematik, inkılap, din, İngilizce. Bunların Tonguç'un böyle bir LGS tekrar programı var. Temel ve nitelikli. Temel eksiklerin varsa, nitelikli tamamen eksiğin yoksa. Bu arada söylemeyi unuttum. Ben nitelikli program yapmayı planlıyorum. Çünkü birinci dönem konularında benim çok bir eksiğim yok. Hatta yok yani. İlk hafta uygulayacağım program bu şekilde. Bugün günlerden salı, geç başladığım için bugün Türkçe yapacağım. Yani dil bilgisi, yazım ve noktalama videolarını izleyeceğim. İşte bu kitaptan sayfa 88, 93 vesaire. Bunların hepsini bugün yapacağım. Başlıyorum.
Merhabalar. LGS ilk tekrar programımıza başlıyoruz.
Yaşasın, başladık sonunda be.
Artık en önemli şeyi, yani öğrendiklerimizin tekrarını yapacak. Arkana yaslan, emniyet kemerini bağla. Güzel bir şekilde LGS ilk tekrar programımıza başlıyoruz. Ve ilk tekrar programında
Evet arkadaşlar, Tonguç'un videosunu ben bitirmiş oldum. Şimdi bu ilk tekrar LGS tüm dersler soru bankasına yapmaya başlayacağım. Selam herkese. Dersler soru bankasını bitirdim Türkçeden. Tekrar yapmak gerçekten çok çok güzel ve verimli oldu. Bu kitabı açıkçası çok beğendim. Şimdi ben bunu bitirdiğim için hemen bu yeni nesil Türkçe matematik kitabına geçeceğim. Bunu çözmek için çok heyecanlıyım nedense, çünkü bilmiyorum, yeni sorular çözmeyi seviyorum bu aralar. Şimdi ben bunu çözmeye başlayayım.
Evet arkadaşlar, Tonguç'un programına göre matematiğimi bitirdim. Şimdi İngilizce ödevimi yapacağım. More and More kitabın bu worksheet kitabından 5. üniteyi tamamını bitireceğim. Zaten yaklaşık 10 sayfa ediyor. Hemencecik biter. Sonrasında bu More and More Fame Phenomenon Textbook kitabından 5. üniteyi bitireceğim. Bu da yaklaşık 70 soru ediyor. İlk olarak worksheets'ten başlıyorum. Selam tekrardan herkese. Evet, şu an saat 2. Ben 1.30 gibi Tonguç'un videosunu izlemekle bitirdim. Ama şimdi ben ilk tekrar LGS Tüm Dersler kitabından DNA ve Genetik Kodu ve Mevsimler ve İklimi bitireceğim. Genellikle Pomodoro yaparken bu Pomodoro'yu kullanıyorum. The Timer YouTube kanalının bu 45 dakika çalışma ile 15 dakika ara. Bazen 10 dakika ara yapıyorum. Bu iki tane 45 dakikalık var ve ben genellikle bundan günde 5 tane falan 6 tane yapabiliyorum. Bu yüzden ben bunu yapmakla başlıyorum. Şu an saat 2'yi 13 geçiyor. Yaklaşık 3'te bu ilk Pomodorom bitecek.
Bu taktikli yeni nesil fen bilimleri, yani Tonguç'un bu taktikli fen bilimleri feni mükemmel, feni en güzeli bence. Şimdi ben bunu yapmakla başlayayım. Ve başladık. Evet arkadaşlar, selam herkese. Ben Tonguç'un taktikli kitabından DNA ve genetik kodun sonuna kadar sonunda ama sonunda bitirebildim. Şu ana kadar 130 soru falan yaptım. Bu denemelerden 2 tane yapacağım. Okyanus Master'da 40 soru fen yapacağım. 40 soru matematik yapacağım. Evet ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Selam herkese. Bugün günlerden cuma günü. Şimdi ben bugün deneme yapacağım. Sözel. Bu da sayısal. Bu arada deneme yaparken video çekmeyeceğim. Çünkü çok dikkatim dağılır diye düşündüm. Sözel ile başlayacağım. 70. Selam arkadaşlar. Şu an yaklaşık saatlerimiz 2:22 ve ben 75 dakika sözelimi yaptım.
Evet arkadaşlar, ben denemeyi bitirdim. Fena değildi. Deneme yapmam aslında iyi oldu. Neyi yapıp yapmadığımı görmüş oldum. Selam herkese, ben Zara. Bugün sizlerle birlikte İpek ile ders çalışacağız. İpek'i zaten biliyorsunuzdur. Onun bir YouTube kanalı var ve çok güzel ders çalışma günlükleri videoları çekiyor. Siz de isterseniz onun kanalını ziyaret edebilirsiniz. Linkini açıklamaya bırakacağım. Şimdi biz İpek'le birlikte 50 dakikalık ders çalışacağız. İkimiz de fen çalışacağız. İkimiz de fen Master Soru Bankası'nı
What do I have to say to keep you back by my side? Heart is starting to liquefy. Need you here to tell me that I'll be okay. Married one, loving two, and now it's 3 a.m. Thinking what if it's you and me? At the end, maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home. Having my own conversations, hoping you will come and save me. Know that you're coming back home in the morning. I hope that you're coming back home.
Arkadaşlar ben İpek'le birlikte 50 dakika çalıştık ve ben bu şekilde 50 soru fenimi yaptım. 50 soru fen arasından 3 tane yanlışım çıktı. Şimdi ise ikimiz de İnkılap çözeceğiz ve bir fen yayınlarının protest kitabından çözmeyi düşünüyorum.
Everything will be okay. With no small doses, smell of roses. Can't get enough of you. Can't wait to love on you. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home. Having my own conversations, hoping you will come and save me. Know that you're coming back home in the morning. I hope that you're coming back home. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know That you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home.
Evet arkadaşlar, az önce İpek'le birlikte Zoom'umuzu kapattık çünkü önemli bir işim çıktı ama biz 3 tane 50 dakikalık pomodoro yaptık. Gördüğünüz gibi 10 dakikalık aralarda birlikte sohbet ettik. İlk pomodoro'da 50 soru fen, ikincisinde 45 soru inkılap ve üçüncüsünde 50 soru İngilizce ödevimi yaptım. Sonrasında son dördüncünü yaparken master paragraf yapmıştım. 160 soru falan çözdüm ve benim 60 soru Türkçe, 40 soru matematik kaldı. Selam herkese. Evet, ben şimdi geri geldim. 40 soru paragrafı bitirdim ama size çekemedim. Sadece 40 soru matematik ve 60 soru Türkçem kaldı. Bunların hepsini tamamlayınca yaklaşık 285 soru vesaire ediyor ki bu benim için gerçekten çok çok iyi bir rakam. Türkçe için kullanacağım kaynağı göstermem gerekirse bu gördüğünüz gibi Tonguç'un Türkçe Taktikli Yeni Nesil Soru Bankası var. Bu şekilde pazartesi günü size, pazartesi miydi hangi gün hatırlamıyorum ama size bu kitaptan çözeceğimi söylemiştim ve ben bu kitaptan cümlenin ögelerini yapmıştım. Şimdi fiilimsi kaldı ve fiilimsiden 61 soru ediyor bunda. Bayağı fiilimsi var ve fiilimsi konusunu çok çok seviyorum. Şimdi ben o konuyu yapmakla başlayacağım birazdan. Türkçe için bunu kullanacağım. Sonrasında matematik için ben matematik ve üslü ifadeleri tekrar etmek amacıyla bu Berkay Yayınları'nın aşamalı kitabını kullanacağım. Biz Türkçe ile başlayabiliriz.
Look up from your telescope, take me on this journey home. I don't wanna wait no more. Lay me down behind the moon, tell me you'll be home real soon. I don't wanna wait no more. We could be dancing in the stars, we could be floating on the way. As long as I'm safely in your arms, and it don't really matter where we stay. 'Cause space makes me
Bugün sonunda 300 soru çözmüş oldum. Gerçekten çok çok iyi bir rakam. Özellikle son zamanlarda motivasyonum birazcık düşük. Ama bu 300 soruya ulaştığım için çok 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 mutlu. Evet ve videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Takipte kalın.
enough for you.
Hoşçakalın.
Can't wait to love on you. I know that you're coming back home. Know that.